Aslında her yerde seminer diye geçiyor. Hatta size gelen mesajlarda da bir uzman seminer veriyor diye geldi ama ben çok kullanmayı tercih etmiyorum. E, çünkü şöyle bir şey var, hepinizin çok değerli deneyimleri, paylaşımları var. En önemlisi çocuk büyütüyorsunuz. Bu başlı başına bir kütüphane, bir zenginlik, bir eğitimdir diye düşünüyorum.
Y D S Eğitim Kurumları tarafından toplantı salonunda verilen seminere dört, beş ve altıncı sınıf öğrenci velileri katıldı. Eğitim uzmanı ve profesyonel koç olan Mürşide Demirkol, daha önce de bir, iki ve üçüncü sınıf velilerine aynı konuda seminer verdiklerini belirterek zaman zaman sinevizyondan verdiği görüntülerle zamane çocuklarını nasıl anlayabileceğimizi anlattı.
Evet, ee, sohbetin adı Zamane Çocuklarının Beynini Anlamak. Eskiden çok kolaydı değil mi? Yani bizlerin ve bizlerden önceki jenerasyonun anne baba ilişkileri. Hatta anne babalarımızla, daha çok da annelerimizle konuşmamıza bile gerek kalmıyordu. Öyle inanılmaz bir iletişim vardı. Şimdi belki bu reklamı daha önce izlemiş olabilirsiniz. Ee, bazıları için tekrar olacak ama keyifli bir şey. Bir
Tüm yavrulara bayram hediyesi. Anne, niçin baktın bana öyle kılavuzu. Madde bir. Misafire terlik ver. Madde iki. Sivri sivri konuşma. Madde üç. Kolonya tut. Madde dört. Çayları tazele. Madde beş. Zigon dağıt. Madde altı. Öp teyzenin elini. Madde yedi. Ay, içim şişti.
Bu zamane çocukları böyle midir? Çocuklarınızla da yaşıyorsunuz. Yani öyle e, baba kaşını kaldırdı, e, anne yönlendirdi, baktı, işlemiyor.